Herkese merhaba arkadaşlar. Ada Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yeni, yepyeni bir video ile sizlerleyiz. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Alp Navruz'dan yeni paylaşım geldi. Navruz yeni selfiesini Instagram hesabı üzerinden sevenleriyle bölüştü. Ben de sizler için Alp Navruz'un yeni karelerini videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.